Abbas Efendi, öldüm.
Çok soğan yedim patronum, affedersin. <laughs> Yakar seni.
Yaktı vallahi.
Akşama kadar su içer dururuz şimdi.
Hakikaten oğlum, ne zorunuza. Siz yediniz, benim gözlerim yaşardı.
Beni de bu oğlun azdırdı baba. Rahat durmuyor ki.
Afiyet olsun.
Sağ ol Abbas Efendi. Seninle evlenecek kadın yaşadı ha. Ne patatesler pişirirsin sen artık. <laughs>
Ben niye pişireyim kurban, affedersin.
Öyle ya oğlum, evlensin de bir sefasını sürsün.
Bak hakim ne güzel konuştu. Özür dilerim. Hanım pişirsin de ben yiyeyim.
Tabii canım. Öyle senin gibi mutfağa girer mi Abbas Efendi?
Bana bak, kızının yanında konuşturma şimdi beni ha.
Konuş amcacığım, konuş. Ne zaman gidiyoruz baba?
Kahvelerimizi içelim.
Oo, iyi tantana.
Keyfi yerine geldi.
İyi ettin buraya getirmekle Şükrü. Dedesi de ben de biraz konuştuk.
Annesi de üstüne gitmesin o kadar oğlum bunun.
Söyledim baba. Bilmez misin Nazan'ın huyunu? Büyüttükçe büyüttü.
Şükrü, Nazım ev tutmuş ha?
Evet, o arkadaşıyla.
Doktor. <laughs> Parası senden tabii, kaçmaz.
Tabii ama Nazan arada kalıp üzülüyor abi. Yoksa ben onu getiririm hizaya.
Yaşı da geçti keratanın. Olgunlaşması lazım ama gittikçe daha serserileşiyor.
Evet baba. Geçenlerde nezarethaneden topladım.
Ne? Karakoldan mı?
Karakol. Telefon ettiler gece yarısı. Gittim Adem babaların koğuşunda.
Sebep?
Sebep kavga. Hatırlamıyor bile baba.
Öyle sarhoş.
Evet. Film kopmuş baba.
Uzaklaştır oğlum sen bu adamı. Çocuklara kötü örnek oluyor.
Bir tarafı da öyle yumuşak ya abi. Kıyamıyor insan. Bakalım şimdi gideceğiz evine. Nazan da Ali'yi alıp gelecek.
Konuşun oğlum. Aklını başına toplasın. Ağabeyin haklı. Çocuk değil ki bu.